Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün platonikler için bu deste. Bu destede araya üçüncü kişi girenler için ama üçlü ilişkiler için değil. Araya üçüncü kişi girenler için. Kartları özellikle hani bir manası olduğu için değil, hani böyle şey yaptım. Şöyle seçtim. Hani her zaman klasik seçim, bu tarz bir seçim yaparak seçtim. Yani özellikle bir anlamı yok ama şöyle. Kupa kraliçesi, hani su grubu olabilirsiniz belki. Önemi yok. Platonikler bunu dinleyebilir. Hani su grubu demedim, unutun. Bu da araba kartı. Aslında belli bir yöne gitme anlamı da vardır. Biraz manidar gelmiş ama evet. Şimdi durdurup seçin demeyeceğim çünkü bu platonik. Yani öyle. Bu da burayı da alalım. Peki. Platonikler. Aranızda hangi enerjiler geçti diyeceğim ama çok hani tanışıklığınızın olması yeterli. Birbirinizi görmeniz yeterli ama bu kişi sizi çok bilmiyorsa hani çok uyumlu olmayabilir. Peki aranızda hangi enerjiler geçti? Geçiyor. İki tane geldi peki. Şimdi çok net geliyor enerjiler ya. Bugün çok güzel bir gün. Şimdi şöyle. Birbirinizi stalkladığınız sosyal medya üstünden belki minik bir sohbetinizin geçmiş olabileceği, en azından siz belki bir gizli hesaptan yazmış olabilirsiniz olarak gözüküyor açıkçası. Şimdi bir yerde, bir ortamda bir araya gelmiş olabilirsiniz ya da hani bu sevgi artık hani içinizde tutmaktan artık bir şekilde yük olmuş olabilir. Artık hani açıklayayım ne olursa olsun kafasına girmiş olmuş olabileceğiniz gözüküyor. Aslında bu kişi de size bir şekilde bir adımla gelmek istiyor. Ama böyle tam kafasını oluşturmamış. Sizin farkınızda ama tam böyle fikirlerini oluşturmamış. Bir takım belki aile şeyleriyle ilgileniyor olabilir ama bir ilişkisi varsa dediğim gibi ilişkisiyle de ilgileniyor olabilir. Ama daha çok ailesel şeylerle ilgileniyor olarak geldi. Hani şu an yalnız olarak gözüküyor. Siz de artık açıklarsam açıklayayım ne olur kafasına girmişsiniz açıkçası. Peki. Bakalım bu kişinin size karşı hisleri neler? Duygu diyelim. O güzel açtık. Size bir adımla gelme isteği var evet. Duygularda. Ama kendini kapatıyor. Ben kimseye adım atmam diyor bir yerde kapatıyor. Eğer açılmışsanız evet. O da size karşı hani bir karşılık vermek istiyor aslında. Ama geçmişte belki bir ciddi ilişkisi olmuş olabileceğinden dolayı ve bunun hani hala tam olarak unutmuş olamayacağından dolayı bir şeylere çok hani çabalamak için, bir adım atmak için çok hazır değil. Hani bir takım kendinden eminsizlikleri var. Bu yüzden soğuk durarak maskeliyor kendini.
Yani duygularda dediğim gibi böyle kupasıyla size güzel bir adımla gelme düşüncesi var. Hani öyle bir tutkusaldır, sırf hani bir şeydir değil. Güzel böyle romantik bir adımla gelme isteği var. Evet, muhtemelen geçmiş tecrübelerinden dolayı çok şey yapamıyor, size karşı tam bir güveni yok. Ha, size güvenmiyor değil bu arada, yanlış anlaşılmasın. Hani geçmiş ilişkilerinden dolayı hani ne yapacağını tam olarak bilemiyor bu kişi. Geçmiş tecrübelerinden dolayı yani ya gene aynı olursa gibi gibi. Bu kişinin sessiz soğuk durduğuna bakmayın bu arada. Sizle bir hayalleri var, yani size bir adım atma şeyi, isteği var. Ama bir takım tecrübelerinden dolayı ben his aldım. Öyle bir his aldım ki kartlar da bunu destekliyor. Çok böyle bir şeylere bir anda atılım yapmaya hazır olarak değil. Ama hani en azından bir arkadaşlık bağıyla başlamış olabilirsiniz. Eğer böyle bir şey varsa hani bir süre arkadaş olarak devam etmeyi düşünüyor. Ama arkadaşlığınız yoksa arkadaş olarak dostane bir adım atarak devam etmeyi düşünüyor. Açıkçası bir dost olma en azından isteği var size karşı. Aslında sizin konuşma tarzınızı beğeniyor. Eğer hani sosyal medya üstünden bir şekilde bir konuşma geçtiyse ya da hani yüz yüze geldiyseniz ki gözüküyordu burada. Hani belki bir okul ortamı, belki bir eğitim ortamı bilmiyorum ama hani böyle bir şekilde konuşma şeklinizi, böyle kendinizi ifade etme şeklinizi beğeniyor. Ama hani öyle bir şey yok diyorsanız da bir şekilde hani sosyal medyadan attığınız şeyleri sizi beğeniyor. Öyle söyleyebilirim. Hani cimri duruyorum, soğuk duruyorum ama sana karşı isteklerim, hayallerim de var diyor bu kişi. Peki düşüncelerinde ne var? Kılıç Kraliçesi. O da sizin soğuk durduğunuzu düşünüyor bu arada. Çok düşünüyor. Yani beni düşünmüyor mu acaba diyorsanız yok yani. Kesinlikle çok fazla düşünüyor bu şeyi eğer açıklamışsanız. Açıklamadıysanız gene düşünüyor sizi bu arada. Neden bu kadar düşündüğünü de kendi anlamlandıramamış. Terazi burcu geldi, Akrep burcu geldi. Şimdi geçmiş ilişkilerinden tam olarak kendini sıyıramamış, dediğim gibi açamıyor ama size gelince konu böyle bir kendini açma isteği de var. Bir şöyle bir çabalayayım, bir şeyleri yavaştan alayım, başlayayım düşüncesi de var ama bir yerde de adım atmaya çok isteksiz. Ama sizin de hakkınızı yemek istemiyor eğer açıkladıysanız. Hani sizin güzel sevdiğinizi söylüyor. Ama açıklamadıysanız hani böyle bir şey var. Reddedilme korkusu gibi. Bir memnuniyetsizliği de var bu kişinin. Bir korkusu var. Geçmişte reddedilmiş olabilir. Belki geçmiş ilişkisinden dolayı. Yani korkuları var bu kişinin. Ha, yavaş yavaş aşar mı? Evet. Bu kişi güçlü bir karakter. Aşar. Peki. Sürecinizde bir şeyler var mı? Ne var? Bakalım. Şunu alayım şöyle.
Değnek altılısı. İyice karıştırmak istiyorum çünkü aynı kartların gelmesini istemiyorum. Biraz şöyle yapacağım. Şimdi değnek altılısı. Yani böyle bir hani kazandım diyebileceğiniz bir şey olabilir. Yani mesaj atabilir mesela. Ya da bir araya gelebilirsiniz. Bir buluşma yaşanabilir. En azından arkadaş aracılığıyla. Yani bir ilişki şeyiyle, maksadıyla değil ama denge. Kılıç kralı gene. Kılıç şövalyesi sonunda. Sonunda ama bir sonuç vermiyor kesinlikle. Şimdi süreçte ne var? Ha, ben kazandım, hani ben başardım diyebileceğiniz bir buluşma olabilir. Bir konuşma, bir katılım, bir şeyler var. Bir süre konuşacak olabilirsiniz. Bir süre hani konuşmanız bir süre devam edecek olabilir. Ve konuştuktan sonra bir buluşma ayarlayacak olabilirsiniz ama bundan sonrası size kalmış olarak gözüküyor. Yani böyle bir ara sıra kendini soğuk gösterebilir, geri çekebilir bu kişi. İletişimde vesaire. Öyle gözüküyor. Biraz da aşk kartı alalım. 2 tane alacağım. Bu kişi güven problemleri var muhtemelen. Kendini tam olarak açamıyor. Cazibeni kullan. Melekler seninle, saflık ve sevgi. Kimseyi dinleme, iç sesine güven. Yani istediğiniz olacak. Dua etmeye devam edin eğer ediyorsanız. Etmiyorsanız edebilirsiniz isterseniz yani. Hayal edin. Ne hayal ederseniz olacak. Şimdi bir şekilde hani belki dikkat çekici bir fotoğraf atabilirsiniz. Bu şekilde de hani bir size yazabilir ya da bir yerde hani aynı arkadaş ortamında bir şekilde dikkati size çekilebilir ve size hani bir iltifat da edebilir bu kişi açıkçası. Hani öyle bir minik minik yaklaşabilir olarak gözüküyor. Ama bu kişiden çok büyük adımlar beklemeyin. Çünkü bu kişi tam olarak kendini açamıyor. Soğuk birisi. Aslında soğuk birisi değil. Zamanda kırılmış birisi şu an kendini güçlü göstermek için soğuk durmaya çalışıyor. Yavaş gelecek bu kişiden adımlar. Yani yavaş gelecek demeyeyim ama hani böyle minik adımlar gelecek diyeyim. Şimdi vadelere baktığımda 6 hafta, Aralık ayı, Kasım Aralık ve 3 ay, 3 aya kadar varıyor. Benden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olabilirsiniz. Özel açılım almak istiyorsanız Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Evet, merhaba. Araya 3. kişi girenler. Şimdi aranızda hangi enerjiler hakimmiş bakmak istiyorum. Tamam, hani 3. kişi girmiş ama neler geçmiş aranızda bir karıştırmak istiyorum iyice.
Ama hangi enerjiler hakimmiş? Kılıç Kralı. Para Şövalyesi. Evet, üçüncü kişilerin etkisi çok net gözüküyor. Şimdi bu kişinin soğuk gözüküyormuş herkese karşı. Belki herkese değil, size karşı, bilmiyorum ama hani böyle siz bu kişinin soğuk duruşuna çekilmişsiniz biraz. Böyle dışarıdan soğukmuş herkese ama size karşı böyle sıcak adımlarla gelmiş, buluşmalarla, böyle buluşma teklifleriyle. Hani yaklaşım tarzı size karşı hoşunuza gitmiş. Hani bir ilişkiniz varmış para şövalyesi. Evli olanlar da olabilir arada. Ama bir yerden sonra hani üçüncü kişiler belki hani arkadaş da olabilir. Yani üçüncü kişi sırf aşk partnerdir, odur budur değil. Aile olabilir. Hani bir yerden sonra size yük olmaya başladı artık. Adım atmaya artık isteksiz oldunuz. Bir şeylere isteksiz oldunuz. Ama kendinizi kapatmadığınız, adımlara da hala açık olduğunuz gözüküyor. Bu kişi anda hani gene bir şeyler yapmak istiyor ama bu kişi de hani diğer kişiyle idare etmenin de bir yerde ona yük olacağını, zorluk olacağını söylüyor. Ha, size gelme isteği var mı? Evet. Yani. Peki. <clears throat> Tartışmalar da biraz yük olmuş. Peki. Duygularında ne var size karşı bakalım. Büyücü, ikizler kartı, Kılıç Prensi, Kupa Prensi, Ölüm, Kılıç, ay, para ikilisi pardon, ne oluyor bana? Değnek ası. Bu kişi size kesinlikle bir adım atmak istiyor. Mesaj, arama, büyücü kartla bir şeyleri iyileştirmek, bir iletişim kurmak. Açık iletişim kurmak istiyor. Açık açık konuşmak istiyor. Kupa Prensi size duygularını sunmak istiyor. Ve ikilem yaratan ikinci kişiyi yani bitirmek istediğini söylüyor. Hisler de çok güzel bunu vermesi. Açıkçası mutlu oldum. Benim kartı gelince bir ne dedim? Ama çok iyi. Ama bir şeyleri yavaştan alabilir. Yani öyle söylüyor en azından. Sizin de onu hani reddetmeyeceğini, geleceğinizi de kabul edeceğinizi, bu yüzden hani bir rahatlık olduğunu söylüyor kendisinde. Bakın yük kartı gene geldi. Yani ikinci kişinin, ikinci ikilem yaratan kişinin yük olduğunu söylüyor. Şu an diğer kişiyi bitiriyor olabilir bu arada kimisi için. Ama bitirme düşüncesi çok net bir şekilde hakim yani. Siz hani nasıl desem ufak böyle bir adımına sevinmiş olabilirsiniz bir şekilde, hani bir mesaj atmış olabilir, buna çok aşırı tepki göstermiş olabilirsiniz. Hani bu yüzden genelde bir mesaj atsam mutlu ederim, bir şeyleri hani gene halledebilirim düşüncesi hakim bu kişide ve ikinci kişiyi çok net bir şekilde bitirme düşüncesi verdi. Oh yani, oh dedirten bir açılım oldu. Bir rahatladım açıkçası. Biraz da düşünce alalım. Daha da ayrıntılı açmak istiyorum açıkçası. Size dair hayalleri, istekleri var. Çabalama düşüncesi var. Kılıç Prensi. Sizden de bir şey bekliyor ama atmayın yani bence. Zaten gelmeyi düşünüyor bu kişi.
Siz terk etmiş olabilirsiniz ya da hani o kişi artık ikinci kişi olduğu için zorunluluktan terk etmiş olabilir. Hala içine dönüp bir tercihlerini sorguluyor. Engel olabilir aranızda, kaldırmayı düşünüyor. Yoksa hani bir istek atmayı, istek varsa aranızda mesaj atmayı düşünüyor. Öyle yorumlayabilirim. Onun dışında siz bir şekilde hani arkadaş çevrenizden ya da sosyal medyadan haber alıyor, gizli hesaptan takip ediyor olabilir. Şöyle söyleyeceğim. Gene bir şekilde sizin onu affedeceğinizi söylüyor. Evet, bir süre hani ondan çaba bekleyeceğinizi, bir şeyler bekleyeceğinizi, beklentilerinizin olacağını, ben nasıl çabalayabilir miyim, ne yaparım onu çok bilemiyorum diyor ama bir şeyler yapacağım diyor kendimce. Öyle düşünüyor en azından. Ve hani bir geri dönüş, çabalama düşüncesi hakim ama biraz hinlik de geliyor burada. Hani belki bitirdim deyip de gelebilir kimisi için. Yani içten içe devam ediyor olabilir hani duygusal olarak. Yani kimisi bitirir ama duygusal olarak hani hala o kişiye karşı hisleri bitmemiş olabilir yani. Sürece bakacağız şimdi, daha da netleşecek. Şimdi biraz karışık oluyor ama kimisi için umarım kafanızda netleştirebiliyorumdur. Onun dışında ama bana da haksızlık edildi diyor bir yerde bu kişi nedense. <clears throat> Bir anda dinlemeyip kestirip atmış olabilirsiniz bu kişiyi. Bu el neden? <laughs> Niye öyle yaptım ben anlamadım. Başak Burcu geldi bu arada. Akrep, başka ikizler. Hani Merkür temsil ediyor olabilir bu kişi. Yani belki ikizler, Başak Burcu yoğun olabilir. Çok düşünüyor. Çok düşünüyor demeyeyim ama hani böyle konuşma düşüncesi var yani. Peki süreçte ne var? Lütfen bize güzel bir şeyler ver. İmparatoriçe. Azize. Bu kişilerin sırf tutkusal bir birlikteliği de olabilir bu kişinin. Denge. Değnek kraliçesi. Burada da tılsım yedilisi. Uf diyorum yani. Of. Şimdi hala bu kişi hani bitirdim deyip gelebilir ama hala bir şekilde gizli gizli devam edebileceği gözüküyor. Alttan alttan bir şeyler yaşayabilecekleri gözüküyor. Maalesef. Ama artık sizin de bir yerde hani dengeleneceğiniz, yani şunu alayım. Hani artık hayır diyebileceğiniz enerjilere girebileceğiniz gözüküyor. Yani bu kişiye karşı artık ben istemiyorum böyle ilişki. Olmaz olsun diyebilirsiniz. Yani böyle bir diyesim geldi. Biraz daha açmak istiyorum. Biraz çünkü tam net gelmedi bana burada. Sizin karşınıza yeni birisi çıkabilir bu arada. Bu kişi yani artık minnet etmeyebilirsiniz, beklemeyebilirsiniz bir yerden sonra.
Allah Allah, bu kişiden hani artık bir şey beklemeyin. En azından böyle stabil bir ilişki beklemeyin diyeceğim enerjilere bakarak. Tabii ki enerjiler hızlıca değişiyor ama şöyle söyleyeceğim, bitirdim deyip yalan atıp tatlı yalanlarla gelebilir. Bir şekilde sizi kandırmaya çalışabilir ama şimdi sizin duruşunuz da önemli burada. Yani hani emin olamıyorsanız kesinlikle ki emin olamama var burada. Çok bir yüz vermeyeceğiniz, kimisi barışacağı ama gene hani başka hani şöyle de olabilir. Başkalarıyla da takılacak olabilirsiniz bu kişiden ayrı olarak bu arada. Onun dışında ya içten içe emin olamama var. Eğer kabul ederseniz tam olarak bir güvenmeme var ki normal olarak üçüncü kişi de bitirmeden gelebilir. Hani böyle bir zorlana zorlana bitirebilir ama o da böyle bir 10 haftalık vadede falan. Ya anne sözü de dinliyor olabilir bu kişi bu arada. Annesinin sözüne karşı gelmek çok ağır, zor geliyor olabilir ama bir şekilde hani zor da olsa bir yerde artık kimden hani annesini dinliyorsa bitireceği ama üçüncü kişi varsa da zor da olsa bitireceği, biraz zorlanacağı, zorlana zorlana bitireceği gözüküyor. Burası için 3 tane almak istiyorum. Seni düşünüyor. Şimdi şöyle yorumlayacağım. Bitirip gelmeyebilir ilk başta bu kişi size ve hani siz güvenemeyebilirsiniz tam olarak. O sıra zaten başkaları da çıkabileceği çok net bir şekilde karşınıza gözüküyor. Çıkmasa bile hani yani bir şekilde bir yerde başarı yakalayacağınız gözüküyor. Hani bu kişi bir şeyleri düzeltelim deyip gelebilir. İşte bitirdim diğer tarafı diyebilir. Siz içten içe tam olarak gene bir güven yok. İkilemde kalabilirsiniz. Ya bitirir mi? Eninde sonunda bitecek bu kişi. Öyle gözüküyor. Zor da olsa böyle bir şeyleri arkada bırakma, geçmişte bırakma olacak aralarında. Yani bitirecekler. Hani böyle birbirlerini engellemeli, böyle zor bir bitiş yaşanacak. Yani hani öyle kolay da bitmeyecek açıkçası. Hani ilişki bitsin tamam değil. Hani böyle zorlu bir bitiş olacak olarak gözüküyor. Ya size de hani böyle bir bitirmeden gelebilir dediğim gibi. Ama bitirecek mi? Evet. Hani böyle size daha da böyle kendini ifade ederek gelebilir. Daha da böyle nasıl desem işte seni seviyorum, işte bu süreçte seni ne kadar özlediğimi fark ettim mesela, böyle bu tarz şeyler söyleyebilir. Hani siz böyle tam olarak inanmayabilirsiniz, belki ilk başta kabul etmeyebilirsiniz. Hani kabul edip etmemek size kalmış gene ama kabul ederseniz de gene ikilemde kalacağınız gözüküyor. Kabul etmeseniz gene yeni birileri gözüküyor sizin için açıkçası. Umarım uyumlu olmuştur. Videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Ve özel açılım almak istiyorsanız Instagram ya da e-mail hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.